Aile olarak, dostluk olarak, arkadaşlık olarak her ne şekilde olursa olsun helal ettiniz mi? Helal olsun. Helal ettiniz mi? Helal olsun. Helal ettiniz mi? Helal olsun. Rabbim sizden razı olsun. Biz de varsa helal ettik inşallah. Son yolculuğumuzda yapacak olduğumuz görev budur inşallah. Değerli kardeşlerim, bu vazifemizi yerine getirdikten sonra inşallah mezarlıkta vazifemizi devam edeceğiz.
Resulullah için salavata, meyyit için duaya, er kişi niyetine uyun hazır olan imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Sübhane Rabbiyel Aliyyil A'lel Vehhab. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
İçin, hasaten merhum Halim kardeşimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha temas salavat. Muhterem cemaatimiz, Kur'an Cemiyeti akşamla yatsı arasında merhum Halim Bey'in evinde yapılacaktır. Teşriflerinizi bekliyoruz.
Evin nerede?
Burada köyde olacak.